Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte İblis oyunu oynayacağız. Bakın ne olacak, ne olmayacak bu videoda öğreneceğiz arkadaşlar. Korkuyor muyum? Düşüyorum, saat geçiyor zaten. Yani işte İblis oynuyoruz. Bir de Türk yapımı. Onu da söyleyeyim size. Bu arada yeni Betos birader. Duygu koyardı ya. Bu video otuz artık benden gelirse bir sürprizim daha da var. Ama sürprizi söyleyeyim, sürprizim sürpriz olsun. Şimdi arka plan yapacağız. İblis oyunu oynayacağız. Fakat oynamadan önce bu arada bir gizli kamera kurmamız lazım. Gel birader. Bu arada gizli kamera kurmamız lazım. Çünkü her yerden çıkabilir. Odamızı dışına gizli bir kamera yerleştireceğim şu an. Bakın şurada görüyorsunuz gizli kamera. Burada görüyorsunuz şimdi. Bizim ana kapımızda şu, şurada şey şu pardon. Şurada bir gizli kamera. Burada da gizli kamera var. Şimdi bu arada da başka bir şey de gizli kamera. Evet. Başka bir salon vardı. Salona gizli kamera koyalım, şuraya gizli kamera koyalım. Çünkü ne, eve ne gelirse ne belli olmaz. Ben şöyle koydum. Gizli kamera koydum. Bir de mutfak, mutfak tarafına da koyalım. Şöyle en yüksek yere. Evet. Mutfağında en yüksek koyalım. Sen her yerde gizli kamera koydum. Her yerde gizli kamera artık laptopta görürsünüz artık. Hadi gidelim. Ve şu iblis oyunu oynayalım birader. Ha bir de bana yok mu unuttuk ha. Bana da ihtiyacımız yok. Hadi gidelim oynayalım, kapıyı kapatalım. Bakalım. Öğrenmiş olacağız birader. Aga geldim. İblis oyunu oynama vakti geldi artık. Bir tane ben demek istiyorum.
Bilgisayar açıldı birader. Ekran görüntüsünü alıyorum. Kulaklığımı da takıyorum. Şu iblis oyununu oynayalım. Hadi bakalım. Aha. Ola bir Ankara köyünde bir ateş tutma. Evet, o zaman vakti geldi. Ola bir Ankara'da olan bir yangın çıktı. Olay bir Ankara'da yangın çıktı. Olay yerinde hemen uzaklaştılar, ondan sonrasında öldüğüne başvurdular. Anında deprem geldi, depremden sonrasına götürdüler. Allah emanet eylesin. Çok fazla paranormal olaylar var. Neydi o? Ne sıkıntı? Çok fazla sıkıntı var. Ya ha şiko be. Sen gelme, sen gelme. Sen gelme, gelin. Bu nasıl gelin aga? Orada bir göndericinin gördüğü bir sıkıntı mevzu olmuştu. Neydi o mevzu? Aha. Kadın da ezafanın okunuyor. Evet, ezan okunuyor. Bir dua edelim lütfen. Daha dua ettikten sonrasında hadi oynayalım artık ya. Oyuna giriş yapacak herhalde. Bak. Evet, oyunumuza geçiş yaptık. Yalnız benim şu şeyi kapatmam lazım. Radyoyu kapatmam lazım. Videoya telefon kalkmasını istemiyoruz bu radyo müziğini. Evet. Şöyle yapalım işte. Bunu birader. O ne? Bunun elde çıkan bir eli bu değil mi? Kafayı yemiş birader, baksana. Ama hocam böyle olmaz ki. Yani böyle olmaz yani. Yani, ya şu an gerçekten gergin atıyorum, görüyor musunuz?
Eh. Kapıda ne kızdı be? Neyse gel bak. Yani siz gerçekten açabiliyor musunuz bilmiyorum, şu an oluyor. Nerede lan bu? Bilmiyorum arkadaşlar yani. Oyundan ses gelmiyor. Dur. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kapattım ben. Hepsini kapatmayı unuttum. Dur. Kapatacağım. Bir sefer kapatıyorum. Bir ses geldi şu an. Ama ne ses olduğunu hiç bilmiyorum. Ama şöyle bunu koyalım. Şunu. Klavye de çok güzel. Bak abi. Ses mes geliyor bunu oğlum. Ya bu ses nereden geliyor? Sağında falan mı geliyor bu ses ya? Oğlum ben gizli kamera bakmadım ki. Buna mı akladım lan ben yoksa? Şöyle bir açalım ya. Dumok. Bu ses tanıdık geldi sanki ama bu iblis olmasın. Hıngı mıngı olmasın. Hıngı mıngı biliyorsunuzdur zaten. TikTok'ta bayağı anlatmıştım. Belki sonunda bitirişini yaparız ama burada bir de öyle bir ses duymuş olmam lazım şu anlık.
Bir saniye aga, bir saniye, bir saniye. Şunu da alalım işte. Şunu böyle koyalım. Aga bir ses geldi. Ne sesinde olduğunu bilmiyorum. Kamera böyle değil de böyle çevirmek. Aga bu ses neden gelmiş olabilir? Dur, benim masamda bir şey vardı. E, laptop vardı. Onu bir bakalım. Kolay var zaten. Duyu kolaylarına yaparız. O da ben ben görüşüne bir bakayım. Oğlum acaba kimden bu? Bu kim? Videonun dakikasını yaz, ona göre bakacağım bak. Dur aga, dur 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 dur. Tripodluyorum, tripodluyorum. Yalnız baya. Sana değil mi? Bir tane baksana. Kamera kayıtlarına bakmam lazım. Benim şu an. Gizli kamera kutu o küçük laptopa aktarmış olmamamız lazım. Olmamız lazım. Dur bakalım. Bu da herhalde büyük ihtimalle. Göre evet. Evet, bir şey alamıyorum. Neden alamıyorum? Çünkü sıkışmış. Evet, aldım. Epey doldurmuş be. Ne yapacağım ben o kadar? Bunu aklım yakmışsın acaba ya. Dur bakalım. Bakalım. Otuz otuz bir. Kamera kayıtları. <gasps> Ne oldu bu kim lan? Kapat lan. Salonda bir işi var. Elimizi kolonyada ve salona gidelim. Salona gidelim. Sanki salonda ben bir şey gördüm sanki. Oğlum. Kapanırsı biliyorsunuz salonda biraz. Oğlum. Bu kadar patladı mı olmadı birader? Yani oyunlardan ses gelmedi. Oyunlardan gelmedi. Salonda gelmiş olabilir. Hele bir salona bir gidelim de bakalım bakalım. Biliyorsunuz dışarı çıkmamaya karar verdim. Çıkarsam çok değişik mevzular oluyor. Oluyor sana söyleyeyim. Tripod, hatta ben salonda kapatacağız ya, tripodla şey yaparsam mı? Tripodla dursun. Ama ne olur ben hatta Sonra gidin bakalım ya. Sen gördün birisini gördüm, tahmin gördüm. Dur arkadaşlar, salonda bir şey olmalı.
Özür dilerim, kafanızı kötü.
Dur aç bakayım. Ee, burada kimse yok. Allah Allah. Ben yanlış mı koydum gizli kamerayı ya? Lan nereye koydum? Bakın falan mı koydum ben gizli kamerayı, nereye koydum ya? Ulan nereye koydum ben bu? Dur benim koydum gizli kamerayı. Dışarı koymuş olsam çoktan dışarı çıkmışımdır. Sana ben nereye gizli kamera koydum ben?
Ben çağırsam gelecek o kadar.
Buraya koyamam ya.
Beyefendi, lafı konuşmayalım ama.
Dur bakayım ben bir iyi bakayım.
Biliyor musun lan? Hep de bu lafı ederler biliyor musun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Baba bey.
Hah, tam su gizli koymuşuz. Dur ben bir bakayım.
Arkadaşımdan masanıza Uzatma lan.
Odamda bir...
O gelecek.
Bununla bakın bir... Dur aga. Dur.
Boğuntuya getirdiniz.
Evet, benim bir balkona çıkmam lazım.
İki dakika içinde
Sanki orada bir, bir şey gördüm sanki. Balkonda bir peruk var. Lan ne peruğu? Lan bu Kazım Usta olmasın? Dur aga. Orada bizim eskimiz kafesi burada ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu ne lan? Peruk. Bu kimin peruğu? Kazım Usta peruğu olmasın birader bu. Aç bunu aç birader. Peruk var. Yani ben peruğu olayı anlayamadım. Acaba ne olmuş olabilir? Dur, kapıdan kapatayım da. Sonra kapatayım belki ne olur ne olmaz. Şöyle kapat, kapatayım ben. Dur. Zil çaldı. Oğlum.
Dilber masasını açtı.
Kim o? Dur, delikten bakalım. Dışarı çıkmayı düşünmüyorum zaten. Daha yeni geldik zaten. Delikte kimse yok. Bir bakalım gene, bir bakalım. Dur bakalım. Hiç kimse yok lan.
Makyajını siliyor şu anda.
Aga hiç kimse yok, ben kafam yedim yok. Ben kafam yedim. Abi kafa yiyeceğim, abi kafa yiyeceğim ya. Lan oğlum.
Asansörde olmasın?
Sıcak seni istiyor.
Yok, dışarı çıkmayı düşünmüyorum zaten. İki kere çıktık zaten. Üçüncü kere çıktık. Bana çıkmayalım zaten. Biraz salak yağmur var diyorlar. Ne yapacağım zaten o zaman? Yoksa oraya gizli kamera kurmuş olabilir miyim? Bir bakalım. Ama çıkmak istemiyorum ama bir bakalım genelde. Dur bakalım, önce ben arasını tekrar açayım. Aga. Oraya ben gizli kamera kurduysam büyük ihtimal orada kimin geldiğini öğrenebiliriz. Ben telefonumda bakayım.
Buraya gelsin.
Kim geldiğini odamızın telefonumuzda bakayım hızlı. Yoksa fena yaptık yani, yani böyle. Lan bu hınkı mınkı lan. Lan bu hınkı mınkı mı? Hınkı mınkı sen biliyorsun elimizde nesi var lan bunun? Hınkı mınkı bu bu.
Her yerin
Asansörde olmasın diye bir bakacağım. Hınkı mınkı bu olabilir mi acaba? Dur bakalım.
Patron seni çağırır.
Yok. Yok ama. Yok sanki. Yok hacı. Hınkı mınkı bu da olabilir. Asansöre çıkmadı düşünüyorum zaten. O neydi lan? O neydi lan? Lan bu hınkı mınkı. Ben bilmedim böyle olacağını hınkı mınkı. Sen hınkı mınkı biliyorsun. Bir efsane. Artık onun üzerine iyice kaçmış. Hınkı mınkı benim evimde ne yok? Lan neyi bekliyor hınkı mınkı? Dışa falan mı çıkayım mı bekliyor? Hayırlı bir beklentime çıkmadı. Hınkı mınkı benim evimde ne işi var aga? Hınkı mınkı benim evimde ne işi var? Ben şoktayım hınkı mınkı. Benim evimde ne işi var? Hınkı mınkı benim evimde ne işi var lan? Ne işi var oğlum? Hınkı mınkı. Evim, benim evim içinde ne işi vardı? Hınkı mınkı. Hınkı mınkı sen biliyorsun. Ya da başka bir şey olabilir. Hınkı mınkı bu da olabilir, bu alakalı olabilir. Ben o zaman gideyim aga. Videoyu da kapatayım artık.
Arkadaşlar videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben hiçbir şey anlamadım mevzudan. Kapıyı iki kere açtım. Yani dış kapıyı iki kere açtım. Hınkır mınkır benim evimde ne işi var birader? Onu evde gitmesi için üzerine işemem lazım birader. Bu arada ben tuşu bitirmek istemiyorum ama kaç tane var? Bayağı az varmış lan. Ben sesimden duydum aga. İblis videosu yapsam dedim. Hınkır mınkır çıktı. Ben kapatıyorum. Ben videomu kapattım aga. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu ne böyle? Niye kapanmadı ben bilmiyorum şu anlık.